Bir gün Hişam İbni Abdülmelik İbni Mervan, Hişam İbni Abdülmelik efendim Beytullah'ı tavaf ediyordu. Kabe'yi nedir? Tavaf ediyordu. O sırada Salim İbni Abdullah ismiyle değerli bir Müslümanla karşılaşıyor. Ve o zamanın kralı, yöneticisi neyse efendim e, Hişam İbni Abdülmelik diyor ki Salim'e diyor ki bir ihtiyacın varsa söyle de hemen o ihtiyacını karşılayalım. Tavaf ederken Beytullah'ın yanında bu sözü söylüyor. O Salim de diyor ki, bu adam diyor sen Allah'tan utanmaz mısın? Biz kimin evindeyiz? Biz Allah'ın evindeyiz. Allah bizi kendisinden başkasına muhtaç etmez diyor. Bırak benim peşimi diyor. Şimdi Allah'ın evinde Allah'ın evini tavaf ediyoruz diyor. Ve tavaf bittikten sonra Beytullah'tan ayrıldıktan sonra yine karşılaşıyorlar. Hişam İbni Abdülmelik diyor ki şimdi söyle bakalım. Ne istiyorsun? İhtiyacını söyle de ihtiyacını gidereyim. İhtiyacını karşılayayım. Tamam diyor, isteyim. Dünyaya ait olan bir şey mi yoksa ahirete ait olan bir şey mi? Yok diyor, ahirete olan bir şeyi ben sana temin edemem. Ahirete ait olan bir şeyi ben sana veremem. Dünyaya ait olan bir şey, ne istiyorsan ver, söyle de hemen uygulayayım, hemen yerine getireyim. Ve adam diyor, ben dünyayı, dünyayı yaratan, dünyanın sahibi olan Allah'tan istemedim ki senden isteyeyim. Dünyayı Allah'tan istemedim ki senden isteyeyim diyor. Acaba böyle bir fırsat bizim elimize geçse, böyle bir şahısla karşılaşsak ve böyle bir teklifte bize bulunsa ne yaparız? Dünya için ne din kalıyor, ne ahlak kalıyor, ne ibadet kalıyor, ne iman kalıyor. Dünya için namaz bırakılıyor. Dünya için Allah'a küfrediliyor. Dünya için Müslüman Müslümanı kafire şikayet ediyor. Dünya için Müslüman Müslümanı kafire satıyor. Dünya için insan ne dinini öğreniyor, ne öğretiyor. Ne yaşıyor, ne de yaşatıyor. Bu imanın ne kadar gevşek olduğunu ve çürük olduğunu ve zayıf olduğunu ve bozuk olduğunu gösteriyor. İnsanı aziz kılan insanın imanıdır arkadaşlar. İmanımıza değer verelim. İmanımızı ikide bir gözden geçirelim. İmanımızı güçlendirelim.